Verilen şekil dokuz eş parçaya ayrılmış ve parçalardan biri boyanmıştır. Kaç parça daha boyanırsa şeklin üçte ikisi boyalı olur demiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle bilmeniz gereken şey şu. Kesirli sayılarda şöyle bakın bir kesir çizgisi çekiyorum. dokuz eş parçaya ayrılmışsa paydaya dokuz yazılır. Bakın bir tanesi boyanmışsa yukarıya bir yazılır. Başka bir örnek verelim arkadaşlar. Şöyle bir kare düşünelim. Ve bunu dört eş parçaya böldük. Bakın bir, iki, üç, dört. dört eş parçaya böldüğüm için paydam dört olur. Bunların iki tanesini boyadığımızı varsayalım. Bakın dörtte iki tanesi boyandı. Bu şekilde arkadaşlar kesirler ifade edilir. Bunu anlattıktan sonra şimdi sorumuza döneceğim. Şimdi ne demiştik arkadaşlar? Burası bakın dokuz eş parçaya ayrıldığı söylenmiş. O yüzden paydamız dokuz olacak. Şimdi bakın üçte ikisi boyanmış olur diyor. Şimdi bakın burada payda üç ama ben paydanın dokuz olmasını istiyorum. Dolayısıyla bu paydayı genişletirim. dokuz olması için üç ile çarparım. Paydayı genişletirken payı da genişletmek zorundayım. üç kere iki altı bölü üç kere üç dokuz. Bakın dokuz taneden altı tanesinin boyanması gerekiyormuş. E burada arkadaşlar bir tanesi boyanmış. beş tanesini daha boyarsam altı tanesi boyanmış olur ve üçte ikisini boyamış olurum. Bakın beş tane daha. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bakın genişletme ve daraltma işlemlerinde kesirin değeri değişmez. Oransal olarak kesirin değeri değişmez. Biz burada bir genişletme yaptık. üçte ikisi ile dokuzda altısı aynı şeydir arkadaşlar. O yüzden beş tanesini daha boyarsam ne olacaktır? üçte ikisini boyamış olacağım. Cevabımız Cedirne.